Afiyet olsun. Bu akşamki e, toplanmamızın sebebi e, Sayın Başkanımızın e, Gerze Liman Başkanı'na tayin olması. E, onun e, adına ve onun e, şahsı adına burada yemek e, düzenledik kendilerine. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Körfezimiz adına, e, balıkçılar e, adına, e, şahsım adına kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. E, bunun anısına kendisine, kendilerine bir plaket sunmak istiyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ederim başkanım. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok Allah razı olsun. Yani
Arkadaşlar, e, Şahin Usta gerçi e, günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yaptı. E, bizim başkanımız Engin Kirbitci başka bir yere tayin oldu. Tabii görevler e, belirli bir süreden sonra değişebiliyor. Tabii biz bu süre içinde Engin Başkanımız daha önce Ordu'ya gelmişti. Biz yaşımız çok küçüktü. Babalarımızla görüştü, iş yaptı. E, bizle de bu süre içinde görüşmüştük. Fakat e, bu süre zarfında, ikinci süre zarfında tabii biz işleri ele aldık. Engin Başkanımızla daha çok görüşme fırsatımız oldu. E, tabii e, Engin Başkanımız liman başkanımızdı. Çok çok sağ olsun. E, çok yardımcı oldu. E, ne bileyim yani kişiler adına, kurumlar adına herkese yardımcı olmuştur. Fakat görevler bittikten sonra Engin Başkanımız bir abi, bir kardeş e, diyaloğunda da ayrıca bize çok e, yardımcı olmuştur. Akıl verme babında, iş yapma babında. Ben bundan dolayı e, tüm Perşembe Kışlaönü Balıkçılar Kooperatifi adına kendisine bugünün nişanesi olarak bir plaket vermek istiyorum ve kendisine bize gösterdiği kardeşlikten ve liman başkanlığından dolayı her ikisinden de dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Buyurun Sayın Başkanım. Sağ ol başkanım. Teşekkür ederim.
Ben Kardeşler Gemi Sanayi adına olaraktan konuşuyorum. Ee, başkanımızla çok ufak yaşta tanıştık. Tabii ki baba mesleğini elimize aldık. Başkanımıza, Ünal Karadeniz Başkanımızdan yani gerekeni konuştu. Çok üzgünüz, buruk bir üzüntü var içimizde. Üzgünüz. İnşallah başkanımız hayırlısıyla emekli olur da gelir tekrar bizim başımızda bize akıl verir. Bizim bir abimizdi, başkanımız değildi, kardeşimizdi. Sağ olsun her zor günümüzde bizle beraber oldu. Kendisine, kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Yeni görevinde başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar hep beraber olmaktan şu anda e, oldukça mutluyum. Hepiniz e, özellikle başkan ve diğer arkadaşlar e, bu nazik davetiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Veda anlamında sizlerle şu anda belki bir veda yemeği olarak görünüyor ama e, gönüller bir olacak. Ben memleketim burası biliyorsun. Emekli de olsam sizin yanınızdayım yine. E, bu e, görev değişikliği nöbet değişimi gibi algılamak lazım. Ben on bir buçuk sene gibi bir sürede burada sizlere hizmet etme fırsatı buldum. Eğer üzdüğüm arkadaşlar varsa, istemeyerek de olsa, e, hepinizden e, özür dilerim o arkadaşlardan.
Nihat, sen vereceksin bizim adımıza.
Bir ihtimal vermiyorum, olan da söyler. Ben böyle açık e, gönüllü bir insanım. E, yani şu anda belki bir ayrılık gibi algılanıyor ama ayrı değiliz, biz hep beraberiz.
Al bakayım, en gencimiz sensin. Yani en yeni memurumuz sen vereceksin.
E, çalıştığımız süre içerisinde yolu düşen arkadaşlar olursa her zaman beklerim. Ee, ama gönüller bir olsun. Emekli olduğumuzda yine birlikte olacağız. Ee, her zaman yanınızdayım. Bunu bilmenizi isterim. Ee, her şey için de çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan.
Adına, arkadaşlar adına beraber aldık. Kabul edersiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Balıkçılık ve kültür balıkçılığı arkadaşlarımızın adına konuşma yapıyorum. Gerçi başkanımıza herkes bir plaket verdi. Ben diğer balıkçı arkadaşlarımızın, kültür balıkçı arkadaşlarımızın yerine şu sözü veriyorum. Her zaman balık vermeyi taahhüt ediyorum.
Tamam, daha güzel.
Olmaz. Bunda şüphem yok.
He?
Kaybetmedim. Kaybetmedim.
Ya ne yapalım şimdi?
Kısa süreli bir ayrılık. Aynen aynen.
Yok yok. Osman abi otur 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 otur.
Sıkıntı yok, tamam tamam.
Ya. Selçuk lütfen şey Cesur lütfen ya.
Tamam tamam, ben buradayım.
Sayın Başkan, kendime ait olan şiirimi sana ithaf ediyorum. Sevincimde, kederimde, şu talihsiz kaderimde, arayınca bulduğum, bulunca mutlu olduğum bir bütünün iki yarısıyız. Çünkü biz arkadaşız.
Arkadaş, yüzünde yorgunluk izleri var yılların, sevinç, keder, kader çarpımlarının. Hayatın tadı dediğin, sendelemeye başlayınca azar yediğin çocukların da izleri var. Var ya, her şey var. Şimdi bastonla dik duran bedenin geçmişten kalan nesi var? Sigaran, çakmağın, yan durup yakışın, bunlar değişmedi. Her şeyden önemlisi onurlu yükselişin, onurlu yok oluşun değişmedi, değişemezdi. Teşekkür ederim.